Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir airdrop videosuyla daha karşınızdayım. Bu airdrop videosunda arkadaşlar Bybit'ten çekilebilir nakit ödüller kazanabileceksiniz. Bu etkinliğin detaylarını sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Totalde 10 dolar nakit çekilebilir ödül kazanabileceksiniz. İsterseniz lafı daha fazla uzatmayalım ve hemen videomuzun detaylarına geçelim arkadaşlar. Etkinlik Bybit Boost etkinliği olacak arkadaşlar. Bu etkinlikte hem 10 dolara kadar nakit ödül kazanabileceksiniz arkadaşlar. Hem de iPhone 17 çekilişine katılabileceksiniz. Etkinliğe katılmak için sizlere bıraktığım bu linke geleceksiniz ve Register Now butonuna tıklayacaksınız. Register Now butonuna tıkladıktan sonra e-mail adresinizi girip hesabınızı oluşturacaksınız. Daha sonra tekrar bu linke gelip Register Now butonuna tıklayın ve bu etkinliğe katıldığınızı belirtin arkadaşlar. Bu etkinliğe katıldıktan sonra arkadaşlar 3 adımda 10 dolar kazanabileceksiniz. Bu nasıl olacak arkadaşlar? Kayıt olduğunuz zaman ve KYC 1 yaptığınız zaman 6 dolar ödül kazanacaksınız. Nakit ödüldür bu, bilginiz olsun. Ve ek olarak arkadaşlar ilk yatırımınızı yaptığınız zaman 4 dolar daha kazanacaksınız. Etkinlik daha var arkadaşlar. 100 dolar üzerinde depozit yaparsanız 10 dolar kazanma şansı ve iPhone 17 kazanma şansı daha elde edeceksiniz. Burada belirttiği işte depozit 100 dolar, yani 100 dolar üstünde yatırım yaparsanız burada ekstra bu 100 doları 7 gün içeride tutarsanız sizlere 10 dolar ödül daha vereceğini belirtiyor. Lakin arkadaşlar burada kurallar var. Bu kurallardan mesela tüm ödüller için ilk 1000 kullanıcılar arkadaşlar ilk gelen ilk alır mantığıyla olacak. Yani bunun için biraz acele etmeniz gerekiyor, bilginiz olsun. Eğer 100 dolar yatırım yaparsanız bu 100 dolar yaptığınız yatırım arkadaşlar 7 gün boyunca first deposit olarak kalmak zorunda. Yani ilk 7 gün içerisinde 7 gün bu 100 doları bekletmeniz gerekiyor. Eğer tüm görevleri yaparsanız 20 dolar ödül kazanacağınızı belirtiyor. Ve bu etkinlikte arkadaşlar kimlik onayı 1'i kesinlikle yapmanız lazım. Etkinlik kuralları da burada mevcut arkadaşlar. Bu etkinlik kurallarını da okuyabilirsiniz. Bu etkinlik kurallarını da kesinlikle es geçmeyin. Ona göre yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü burada arkadaşlar ilk 1000 katılımcı ödül alacak. Bunu tekrardan belirtmek istiyorum. Hani eğer biraz geç katılırsanız ve ödülünüz gelmezse lütfen bu yüzden pişmanlık da yaşamanızı istemem. Etkinlik zaten çok basit arkadaşlar. Adımlar da çok basit. 21 günü var bu etkinliğin bitmesine. Bu etkinlik ödülleri etkinlik bittikten sonraki bir hafta içerisinde ödüller hesaplarınıza tanımlanacak. Bunun da bilgisini sizlere vereyim arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Herkese iyi günler, bol kazançlar dileriz.